Asrın felaketi yaşanıyor. Meral Akşener neredesin? Bana söz vermiştin. Sizin gibi muhalefet olmaz olsun. Muhalefet parti liderleri neredesiniz? Erzincan İliç Çernobil'de asrın felaketi yaşanıyor. Dünyada böyle bir felaket yaşanmadı. Yarın İliç'e bekliyorum sizi. Özgür Özel neredesin? Asrın felaketi yaşanıyor. Meral Akşener neredesin? Bana söz vermiştin. Sizin gibi muhalefet olmaz olsun. Muhalefet parti liderleri neredesiniz? Erzincan İliç Çernobil'de asrın felaketi yaşanıyor. Dünyada böyle bir felaket yaşanmadı. Yarın İliç'e bekliyorum sizi. Aklıyorsun sen. 8 Mustafa Sarıgül, sana sesleniyorum oğlum. 8 aydır milletvekilisin. Kalkmış bir de yalan söylüyorsun. Diyorsun ki toprak kayması. Orası hibliç sahası. Yani siyanür sahası. Orada 14 yıllık milyonlarca ton siyanür birikti. O biriken siyanür kaydı, siyanür. İktidarı mı aklıyorsun sen? 8 aydır milletvekilisin. Ağzını açıp bir kelime konuştun mu şimdiye kadar? Halkı yalan bilgilerle kandırıyorsun.
Nasıl bir şey ya?
Diyor ki eğer bu proje durdurulamazsa bütün bölgede Türkiye'de kanser patlaması yaşanacak. Kanser patlaması. 39 çeşit kimyasal kullanılıyor. Sadece topraklarımız peşkeş çekilmiyor. İnsanlarımız zehirleniyor. Avrupa'da, Amerika'da, gelişmiş ülkelerde kullanılmayan, kullanılması yasaklanan kimyasallar burada binlerce ton kullanılıyor. Suudi Arabistan'ın Kaşıkçı gazetecisini yok eden siyanürden yüzlerce kat tehlikeli olan sülfürik asit. Bunları atmosfere veriyorlar. Diyor ki bu kimyasallara maruz kalanlarda bekleyen hastalıklar diyor. Kanserin diyor her türlü çeşidinde Türkiye'de patlama yaşanacak. Bu kimyasallara diyor maruz kalanlarda kronik etkiler ise şöyledir. Cilt kanseri, duyu bozukluğu, refleks kaybı ve depresyon, kansızlık, kalp yetmezliği, kan kanseri, lenf sistemi kanseri, karaciğer tümörü, doğuştan sakatlıklar, gelişmesini tamamlamadan doğacak bebekler, akciğer kanseri, böbrek yetmezliği ve üreme sonucu ölüm. Bunu bilim adamları söylüyor. Türkiye'nin en ünlü bir üniversitesi söylüyor. Bir bilimsel rapor da burada. Diğeri burada. 3 tane üniversitelerden bilimsel rapor hazırlattırdım. Günlük 700 ton diyor kimyasalı diyor. Bir dağa yığarsanız dağ bile diyor belli bir süre sonra zehir akacak diyor. Ve devam ediyor profesörün raporundan. Altın diyor üretimi getirisi götürüsü açısından bakıldığında Kaçak nükleer atık depolamadan daha ahlak dışıdır. Kim kaçak nükleer tesisin yanında yaşamak ister?
Bu emperyalizm, küresel emperyalist şirketlerin önünü açan AKP'nin Sağlık Bakanlığı 2016'dan bu yana kanser istatistiklerini saklıyor Türkiye'de.
Kaçak.
Yani Türk halkı bu İliç'te, Fatsa'da, Kütahya'da, Afyon'da, İzmir'de, Bergama'da, Ovacık'ta, bütün buralarda Efemçukuru'nda 30 kat mı, 40 kat mı, 50 kat mı fazla kanser oldu. Bunun ortaya çıkmasını istemiyor AKP. Yani benim elimdeki Sağlık Bakanlığı istatistiklerine göre 2002 ile 2016 arasında erkeklerde kanser vakaları 12 kat, kadınlarda 7.8 kat artmış. 2016'dan sonra ne oldu? Bu madenlerin, İliç'teki vesaire bu işlerin yükselttiği kanser vakalarını niye saklıyor Fahrettin Koca? Çünkü medya unutursa, medya unutursa halk unutuyor.
Medya niye artık hiçbir ses soluk yok? Kimseler gidip de ya burada 9 tane bir adam vardı toprağın altında. Bunlar ne oldu? Aileler ne oldu? Çıktı mı çıkmadı mı? Çünkü bunların hepsini aldılar. Röportaj yapıyorlardı, soruyorlar. Bizi sahaya bile yaklaştırmadılar, etmediler. Bize yani olan tavır bilmem ne. Ne peki şimdi ne için girilmediğini düşünüyorsun abi? Muhalif medyasının, yani hadi iktidar medyasını anlıyor. Zaten istediği budur iktidar. İktidar üzeri örtülsün, iş soğusun, geçsin, etsin. Hatta bu soğutma etme falan faaliyetleri <clears throat> planladıkları gibi giderse işletmeyi de tekrar hayata geçireceklerdir. Yani bu kadar büyük sermayeler, büyük paralar ve büyük rantlar kazandıkları ettikleri alanı kolay kolay terk etmezler öyle.
Biz de yani toplum olarak sistematik düşünme, sistematik çalışma alışkanlığı yok. Yani bir analiz ve planlama yeteneği yok. Günlük, anlık duygularımıza bağlı olarak ortaya çıkıyoruz, tepki gösteriyoruz ve günlük ve anlık duygularımızın coşkunluğu geçtikten sonra unutuyoruz. Yani toplum olarak böyle bir hassas, böyle bir özelliğimiz var. Ama medyanın bunun dışında planlama yaparak, analiz yaparak ve fikri takip dediğimiz, yani şu anda senin yaptığın fikri takip dediğimiz yayınladığı bir haberin arkasını takip etmesi gerekiyor. Bu mesleki sorumluluk gereği de aynı zamanda.
İnsanların tamamı şunun derdinde. Zaten o 9 tane can gittikten 2 gün sonra bile orada yaşayanların %99.9'u ölenler onların umurunda değil. Bu maden %70'i 80'i gırtlağına kadar borçlu. Eğer bu maden açılmazsa biz ne yapacağız? Şu anda bu madenin açılmasını istiyorlar, bekliyorlar. Süleyman Karaman 15 yıl TCDD'de genel müdürlüğü yapan zevat.
Şu anda iki dönemdir milletvekili. Geçen gün İliç Öğretmen Evi'nde toplantı yapıyor. Diyor ki maden açılıp açılmayacağına İliç halkı ne karar verirse biz onu uygulayacağız. Zaten İliç'in %100'ü değil %500'ü diyor ki maden açılsın. Biz diyor ölürsek de zengin ölelim. Gırtlağa kadar borça batmışlar. Herkes daha önceki mesleklerini, ticareti, hayvancılığı bırakıp buraya geldi, maden işçisi oldu. Maden de şimdi kapatılınca altlarındaki jipler gidecek. 3-4 tane aldıkları daireler gidecek. Porsche'nin jipleri gidecek. Son model Porsche'ler, Porsche'nin jipleri gidecek diye madenin açılmasını istiyorlar. Kimsenin umurunda değil o 9 tane işçi. Eğer bu iktidar muhalefet sahip çıkmazsa, ki ortada muhalefet yok, burayı yakın zamanda açacaklar yine kardeşim. 3-4 bin asker polis var. Fırat Nehir ve barajın etrafını çevirmiş vaziyetteler, balık ölümlerini kimse çekip de ulusal basına vermesin diye kayıklarla insanları görevlendirmişler. Asker mi, sivil mi, sivil değil de memur mu? Fırat Nehir ve barajına ölen balıkları kayıklarla topluyorlar.
İliç'te bu kadar hikaye oldu, bu kadar işçi var. Nerede bu memleketin sendikaları? Niye demiyorlar? Bir ses yok, bir soluk yok, basın açıklaması yok. Mesela hiçbir sendika gidip de burada sendikasız işçi çalıştırdınız, burada işte şu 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 hakları gasp ettiniz, ettiniz diye bir cümleleri yok. Bak.
Akkuyu'da da, efendime söyleyeyim İliç'te de işçilerin bütün haklarımı aldım şeklinde yazılı olarak attıkları imzalar kanunen ve Yargıtay kararlarına göre geçersiz. Hiçbir işçi bundan korkmasın. Akkuyu'daki işçiler de korkmasın.
Şimdi izleyin. Sizi canım pahasına durduracağım. Canım pahasına. Domino etkisi yapacağım, yaratacağım. Durdur. Sizi bir tane var. İkincisinde inşaatına başlarlar bugün yarın. Derinliği 1280 metre. Derinliği. Buyurun. Siyanürün atmosfere verilişini izleyin.
Sizi canım pahasına durduracağım. Canım pahasına. Domino etkisi yapacağım, yaratacağım. Durduracağım. Her canlı bir gün ölümü tadacaktır. Ben de o ölümü tadacağım. Herkes gibi. Ama burada domino etkisi yapacağım. Sizi durduracağım, haberiniz olsun.